Küçük Kibritçi Kız. Korkunç bir soğuk vardı. Kar yağıyordu ve akşam karanlığı bastırmak üzereydi. Yılın son gecesiydi. Yani yılbaşı gecesi. Bu soğukta, bu karanlıkta küçük bir kız çocuğu başı açık halde çıplak ayaklarına giydiği terliklerle yürüyordu. Bunlar eskiden annesinin giydiği terliklerdi. Çok büyüktüler ayağına. Küçük kız sokakta karşıdan karşıya geçerken dolu dizgin giden bir araba üzerine doğru gelince telaşlandı. Sendeleyince de terlikler ayağından çıktı. Birini bulamadı, diğerini de bir oğlan alıp kaçtı. İşte bu yüzden kızcağız soğuktan morarmış bir halde, ayakları çıplak, öylece ilerliyordu sokakta. Eski önlüğünde bir sürü kibrit vardı. Kibritlerin bir kısmını elinde tutuyordu. Gün boyu hiç kimse bir tanecik kibrit bile satın almamış, kimse 5 kuruş vermemişti ona. Zavallı küçük kız karnı acıkmış, soğuktan donmuş halde karların üzerine oturdu. Yılgın ve ürkmüş görünüyordu. Lapa lapa kar yağıyordu. Ama onun bu güzelliği düşünecek hali yoktu hiç. Bütün pencerelerde ışıklar parlıyor ve sokaklara nefis kaz kızartması kokuları yayılıyordu. Öyle ya, bu gece yılbaşı gecesi diye düşündü. Biri hafifçe sokağa doğru taşmış, iki evin arasındaki bir köşeye büzülüp oturdu. Küçük ayaklarını altına toplayarak oturmuştu ama yine de gittikçe daha çok üşüyordu. Buna rağmen eve gitmeye cesaret edemiyordu. Çünkü bir tane olsun kibrit satamamış, 5 kuruş bile kazanamamıştı. Bu yüzden babasından dayak yiyeceği kesindi. Zaten evde burası kadar soğuktu. Ev dedikleri sadece bir çatı altıydı. Koca koca delikleri samanlarla, paçavralarla tıkadıkları halde gene de bıçak gibi kesen bir rüzgar doluyordu içeri. Ah, küçük bir kibritin nasıl da yararı olurdu şimdi. Sonunda dayanamadı. Bir tane kibrit aldı. Duvara sürttü. Bir kıvılcımla yandı kibrit. Ne de güzel yanmıştı. Küçük bir mum gibi. Sıcak, parlak bir alevle yandı kibrit. Acayip bir ışıktı bu. Küçük kıza pirinçten boruları ve süsleri olan kocaman bir demir sobanın önünde duruyormuş gibi gelmeye başladı. Soba alev alev yanıyor, harika ısıtıyordu. Küçük kız ayaklarını uzattı, onları da ısıtmak istiyordu. O anda alev söndü. Soba birden yok oldu. Kızcağız elinde yanmış kibrit çöpüyle öylece kala kaldı.
Bir kibrit daha yaktı. Parladı alev ve alevin ışığı duvara vurunca tül gibi saydamlaştı duvar. Küçük kız kendini odanın içinde görüyordu şimdi. İçeride göz kamaştıracak kadar beyaz bir masa örtüsü serilmişti. Masanın üzerinde incecik şahane porselenler duruyordu. Erik ve elma ile doldurulmuş kaz kızartmasının dumanı tütüyordu. O sırada kibrit söndü. Kalın, soğuk duvardan başka bir şey görünmez oldu. Küçük kız bir kibrit daha çaktı. Şimdi harika bir yılbaşı ağacının altında oturuyordu. Geçen yılbaşında o zengin tüccarın evinde cam kapıdan baktığı gördüğü ağaçtan çok daha büyük, çok daha süslüydü bu ağaç. Yeşil dallarında yüzlerce mum yanıyor, vitrinlerde sergilenenlere benzeyen rengarenk eşyalar yukarıdan ona bakıyorlardı. Küçük kız ellerini havaya kaldırdı. O sırada kibrit söndü. Bir sürü yılbaşı mumu gökyüzüne yükseliyor. Küçük kız bunların birer yıldıza dönüştüğünü görüyordu. Derken yıldızlardan biri kaydı ve gökyüzünde alevden uzun bir çizgi bıraktı. Şimdi birisi ölüyor dedi küçük kız. Çünkü kendisine iyi davranan tek kişi olan ama uzun zaman önce ölen yaşlı büyük annesi demişti ki, ne zaman bir yıldız kaysa ölen birinin ruhu gökyüzüne yükseliyor demektir. Kibritçi kız duvara bir kibrit daha sürttü. Kibrit yanar yanmaz etraf aydınlandı ve bu aydınlığın içinde nurlu, sevimli yüzüyle büyükannesi belirdi. "Büyükanne," diye seslendi küçük kız. "Beni de al yanına. Biliyorum, kibrit söner sönmez kaybolacaksın. Sıcacık soba, güzelim kaz kızartması ve o güzel süslü yılbaşı ağacı nasıl kaybolduysa sen de kaybolacaksın." Sonra telaşla geriye ne kadar kibrit kaldıysa hepsini peş peşe yaktı. Büyük annesini bırakmak istemiyordu. Kibritler öyle parlak yandılar ki her yer gündüz gibi aydınlandı. Büyük annesi hiç bu kadar büyük, bu kadar güzel görünmemişti gözüne. Küçük kızı kollarına aldı ve ikisi birlikte pırıl pırıl bir aydınlıkta, mutluluk içinde gökyüzüne yükseldiler. Artık soğuk, açlık, korku küçük kızdan uzaktı. Bambaşka bir hayattaydı şimdi o.
Sabahın erken saatlerinde sokaktan geçenler, küçük kızın bir evin köşesinde yüzü koyun yere uzanmış olduğunu gördüler. Al al olmuş yanakları ve dudaklarında bir gülümsemeyle. Yılın son gecesinde donarak ölmüştü. Yeni yılın ilk sabahı onun küçük bedeni üzerine doğdu. Hemen hemen hepsi yanmış bir tomar kibritle öylece uzanmıştı. Isınmak istemiş dedi adamın biri. Bir kadın da ona hak verdi. Ama onun ne güzel şeyler yaşadığını, kibrit alevinde ne düşler gördüğünü kimseler bilemezlerdi ki. Şehirde ise hayat devam ediyordu.